Herkese merhaba arkadaşlar. Yarınki Bursa yarışlarının tahminlerini vereceğiz. Hemen İstanbul sonuçlarına hızlı bir şekilde bakalım. Yani yakalayamadık altıları ama birinci koşu yani dört sekiz dört bir sekiz önerdik. sekiz bir dört bitti. İlk üçü bildik burada. Celal'ımı önerdim. Bu mesafede etkili olabilir dedim. Milvus da ilk rakibi dedim. beş altı at verdim ama ilk önce Celal'ım birinci, Milvus ikinci, dört üç. Sıralı ikili yakalayan arkadaşlar olmuş gruptan, teşekkür ettiler. yirmi yedi lira Ganyan yüksek yani bence bin iki yüzde bu, bu atı kimse düşünmemiş. Üçüncü koşuda Alina Sultan çok rahat geldi. Burada yani Necdet'e banko vermiştim. sekiz yüzlerde falan çok rahattı. Ama çok tuttu Gökhan Kocakaya. Bir de yani Alina Sultan almış beş boy yapmış, hala tutuyor falan. Anlamadım ya, anlık bir sıkıntı oldu. Yoksa yani birinci olmasa da ikinci kesindi. Ama beğenmedim Kocakaya'nın sürüşünü. Arısan çimde tayken bir birinciliği vardı. Yazmadım. Yani altmış kilo ve çimde yapamaz diye düşündüm. Sonlarda geldi geçti. Helal olsun Halil Altın'a, güzel sürdü. Yarisa'yı beğeniyorduk. Yarisa'yı vermiştik. Kıl payı kaybetti. Öyle diyelim. Suntime'a Furkan Yüksel şanssız, yani formsuz diye daha doğrusu banko vermedim ama önerdiğim ikinci atımdı. Evet, Light of Darkness'ı yine e, önerdiğimiz atlardan biriydi. İkinci atımızdı. Afacan yine önerdiğimiz atlardan biriydi. Luna Lovegood. Şimdi burada Halis Karataş'a, at sahibine ve antrenöre büyük bir eleştirim var. Şimdi Moorland'in rakibinin Luna Lovegood olduğunu herkes biliyor. Yani şimdi start verildi, Luna Lovegood ilk dört yüzü yirmi altı geçerse, yirmi altı küsür hatta. Yani ondan sonra ilk altı yüz otuz sekiz geçerse senin bu atı geçme şansın var mı? Hele ki beşincilikte beklersen. Yani şimdi bu atın sahibi ben olsam, antrenör ben olsam Luna Lovegood start verildikten sonra gir hemen arkasına, ikinci, üçüncü dışına gir derim. İçeride kaldı, kapandı. Yani orada nasıl sprint atacak? At buna rağmen geldi, ikinci oldu. Yani Karataş çok kötü. Yani burada yarışı okuyamadı. Çok kötü sürdü. Anadolu Aslan'ı da söyledim. Mehmet e, böyle bir atı buldu, bu şansı buldu, iyi değerlendirir dedim. Dördüncü at da olsa verdik ve yarışı kazandı. Burada Red Luck'ı övdüm. Kötü bir yarış yaptı. Aldatmasın sizi, muhtemelen öbür yarış Dilbağ'ını tekrar çıkaracaklar. Yani Dilbağ bence ata olumsuz etki yaptı. Muhtemelen bir sonraki yarışta Dilbağ'ını çıkaracaklar. Dikkat edin Red Luck'a. Yarınki Bursa yarışlarına gelelim. <clears throat> Hemen hızlı bir şekilde tahminlerimizi yapalım. Şimdi günün birinci ayağında üç numara Çerdiğin startı üç Dilbağ ek, takısı eklemişler. Son yarışta Özcan çok kötü sürdü. Yani araya dışarı çıkmayayım dedi dört yüz dönürken. Sonra aralara girdi. Ya sen cesur bir jokey değilsin kardeşim. Aralara giremiyorsun işte. Yani niye yarış başlarken dışarı almadın ki atı? Dışarı alsaydı o gün o yarışı kazanırdı. Ben üç numara Çerdiğini özetle Onur Öztürk öyle bir hata yapmaz. Banko olarak öneriyorum.
İkinci aya geldiğimizde çok sık koşmalarına rağmen böyle mesafelerde çok etkili koşan beş numaralı Karavaş yarışın en şanslı atıdır. Ee, ilk rakibi on bir numaralı Bukefalos'tur. Daha sonra on iki numaralı Hürreis, dört numaralı Gariçya ve on numaralı çok yakın diyorum. beş, on bir, on iki, dört ve on. Üçüncü koşuya geldiğimizde burada ne gelse şaşırmam ama üç atla geçmeye çalışacağım. üç numara Musliha, bir numaralı Ateş Büken, dört numaralı Emin Adam. Şansımı bu üç atla deneyeceğim. üç, bir, dört. Dördüncü koşuya geldiğimizde on numaralı Uçan Mavi son Ankara yarışı fena değil. Pişkin bir tay, iyi koşması lazım. dokuz numaralı Ehli Keyif bir yarış gördü. Baba Mevlüt kızı bu at iyi bir yarış yapması lazım. beş numaralı Offside hızlı bir at olabilir bu at ve altı numaralı Şah Dragon diyorum. <clears throat> Affedersiniz. Günün beşinci koşusuna geldiğimizde dört numaralı Rus Damat son yarışını çok kolay kazandı. Ama işte dönem dönem bu atlar birbirlerini geçebiliyorlar. İlk şans ona ait. bir numaralı Atik Atik İzmir yarışını beğendim. Ee, bu, Bursa'da kazandığı yarış var. Mertcan Çelik de ters bir yarış yapabilir. iki numara Belalı Tumbul çok oynadım. Bir türlü kazanmıyor ama biz yine yazalım. Belki bizi yarın yatırabilir. Yarın yarışta hızlı giderse sonlarda yedi numara Hızlı Asiye'de güçlü gelebilir. dört bir iki yedi. Altıncı koşuya geldiğimizde en çok zorlandığım yarışların başında geldi. Ama dört numaralı Airdrop'un kesinlikle çok iyi koşmasını bekliyorum. Böyle mesafeleri sever. Daniel Kaya tanıyor bu atı. Etkili sprintte bu yarışı kazanmasını bekliyorum. beş numara dokuz Ağaç. Fena değil bu atın yarışları da yine iyi koşabilir. üç numara Kayı Ovası kaliteli bir at. Bu grubun kaliteli at ama geçen yarış olduğu gibi böyle önlere hemen gelebilecek mi bilmiyorum. on üç start çekmiş, biraz dışarılarda kalabilir. iki numara Ateşin Kanatları böyle mesafelerde iyi koşar. dokuz numara Always Lucky son yarışı iyiydi. Ve sekiz numaralı Ayza da birkaç yarıştan kaçıp bu yarışı tercih etmiş. Bazen gününde olduğu zaman böyle mesafelerde öldürücü sprint atan bir kısrak. Dikkat edin. dört, beş, üç, iki, dokuz, sekiz. Geldik yedinci koşuya. yedinci koşuda sekiz numaralı Angel of Love yarış gördü. Son yarışında son iki yüzlerde falan şişti. Özcan'a indirdiler mi indirdiler mi onu bilmiyorum ama iyi koşması lazım. on numara Last Top Dilbağı taktı. Yarış kazandı. O gün de ben önermiştim. E, grubumda başarılı bir yarış yapmıştı. Yazalım. altı numara Redemensi Özcan bir start çekmiş. Bu at fiziği falan çok güzel ama son yarışları kötü ama idmanları fena değil. Ters bir netice alabilir. dört numara Güneş Kız çime çıkıyor. E, dördüncülüğü var İstanbul'da son o Orhan Meker Free Handikap'tı yanlış hatırlamıyorsam. Orada dördüncülüğü var. Ve dokuz numaralı Huklini de Onur Yıldız'ın yani tam arada atlardan biri, sonlarda çok kuvvetli gelebilir. Dikkat. sekiz, on, altı, dört ve dokuz. sekizinci koşuya geldiğimizde yani çok zor bir yarış. Ee, hangi at gelse şaşırmayacağım türden bir yarış. O yüzden ben burada riske girmedim.
Yani her ne kadar üç numara Halo Dayı ve iki numara Enderman biraz daha bana şanslı görünseler de ben buraya hepsi yazmayı te- tercih ettim. Hepsi yazarak burayı geçeceğiz sekizinci koşuyu. Ama kısa geçmek isteyenler üç iki hatta bir ve sekiz değerlendirebilir. Maratoncunun çimde ne yapacağı meçhul. Bilmiyorum. Ben buraya hepsi yapmayı uygun gördüm. beşinci aya geldiğimizde dört numara Saluki iki yarış gördü. Fena bir at değil. Startı güzel, iyi koşar. bir numara Borantay son yarışında Mustafa Çek kapandı. Ee, çok ciddi kapandı. Hem de çok dışarılardan dönmek zorunda kaldı. sekiz yüz metrelik yarışı o yüzden kötü koştu. Yarın kazanırsa şaşırmam. Bir de bu on numaralı Sarı Makay çime çıkıyor. İyi bir yarış yapabilir. dört bir on sırasını tavsiye ediyorum. Günün son ayağına geldiğimizde son iki yarışı beğendiğim dört numaralı Kurtar Baba'nın büyük bir aksilik olmazsa bu grubu geçmesi lazım. Vasat atlar bir arada, çimde pek performans gösteremeyen atlar var. Büyük bir aksilik olmazsa dört numaralı Kurtar Baba Mustafa Çiçek de kapanışı yapar. Hepinize yarınki Bursa yarışlarında şans diliyorum. Bol şans. Kanalımıza abone olup videoları beğenir ve yorum yazarsanız e, mutlu oluruz. Ücretli olan WhatsApp grubumuza dahil olmak isterseniz numaramız sıfır beş kırk beş altı yüz yirmi beş elli doksan üç. Sevgiler, saygılar, hayırlı akşamlar.